Evet, merhabalar. Bugün yine yeni gelen kasetlerimi tanıtacağım. Orhan Gencebay, Leyla ile Mecnun, Türküola kaset çok nadir. Nadir bir parça. Yine Orhan Baba'dan Dil Yarası. Dil Yarası'nın Minareci şirketinden çıkardığı versiyonu. Bu çok değerli bir kaset. En nadir kasetlerinden Orhan Gencebay'ın. Sen Sen albümü, Benim Dertlerim albümünün bir karışım şekli. Bu da Uzelli şirketinden çıkardığı albüm. Yine Alman baskı. İbrahim Tatlıses'le Mavi Mavi yine. Çok temiz kaset. Hiçbir yerinde hasar, yazı vesaire yok. Bu arada bazı kullanıcılar yorumlardan yazıyor bunlar orijinal mi diye. Hepsi orijinal. Onun garantisini vereyim. <clears throat> Hüseyin Altın Aşk Sürgünü. Bülent Ersoy'u Sefam Olsun.
Mahsun Kırmızıgül Terk Edildim. En nadir kasetlerinden <clears throat> Alman baskı türkü ola. Mahsun'dan Sarışınım. Bergen, Yıllar Affetmez. Yorumlardan bir kullanıcımız hep soruyordu Bergen kaseti gelecek mi diye. Bu videomda geldi Bergen kaseti. En nadir güzel kasetlerinden. Cengiz Kurtoğlu Yıllarım. Cengiz Kurtoğlu Unutulan. Ve Müslüm Gürses Ayyaş. Bu da nadir kasetlerden. Güney, Güney plak basım. Ve son olarak bir tane kırk beşlik plağımız. Orhan Gencebay, Bırakın da Yaşayalım, Geri Dön. kırk beşlik bir plak. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videolarda görüşmek üzere.